Adem'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sodalı soda diyeceğim de limonlu limonla tuzu sodanın içine koyup deneyeceğim. Çünkü ilk kez deniyorum. Bu ilk kez deneyeceğim için sizinle deneyeyim dedim. O zaman sizinle denemeye başlıyorum. Öncelikle şu limonumuzu keselim. Şöyle limon. Ee, biraz çıkarttım. Şöyle kestik ortadan. Gördüğünüz gibi. Burası odamızı açacağız. Evet. Şimdi önce limon atılıyormuş. Şöyle. Attık. Oo, sulu sulu. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi tuzumuzu atıyoruz. Asidi çok çıkıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Gördüğünüz gibi köpük çıkıyor. Temizliyoruz buraları. Öncelikle. Çok da anne terliği, anne terliği. Yine koyalım limon. Limonlu daha iyi olur çünkü. Limon tuzun on katı. Evet, sizinle önce bir şurayı düzeltelim. Hacı'nın şalgamı. Arkadaşlar ekşi geliyor. Arkadaşlar içinden çıkan şeye bakın. Lan oğlum. <laughs> Oğlum düşüyor lan çekirdek. Bitirelim. Arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Beni izlerseniz çok sevinirim. Ayrıca abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.